Merhabalar arkadaşlar. Herkese mutlu haftalar diliyorum. Bildiğiniz üzere YouTuber kardeşimiz Oğuzhan bir araba alacaktı. Ama bir türlü karar verememiştik. Bayağı bir istişare yaptık. Sonunda arabamızı aldık. Hoş geldin Oğuzhan kardeşim.
Abi nasılsın?
Teşekkür ederim. Sağ ol. Arabamızı aldık artık.
Evet. Arabayı aldık. Kaplaması kaldı. Bir aydır araba bizde beyaz beyaz. Sanki ticari araçmış vibe veriyor artık.
<laughs>
Arabamızı böyle bir e, şeytana büründürme çalışmalarımızı başlatacağız bakalım.
Nasıl bir renk yapacağız? Var mı aklında bir renk?
Mat. Ne siyah ne gri arasında bir renk istiyorum. O rengi de bulmak istiyorum ama
Ne kırmızı ne sarı. <laughs> Hepsinin karışımı.
evet, hepsini kar yani ne ne az muz olsun ne fazla çilek olsun gibi düşünebiliriz aslında.
<laughs>
Ama kesinlikle mattan şaşmayacağım bu arada. Mat istiyorum.
Ümit, bu arada arabanın arkadan bir çekebilir misin kardeşim? Çok önemli bir ayrıntısı var. O ayrıntıyı da almanı istiyorum. Biz de bu arada Oğuzhan'la renge karar vermeye çalışalım. Bir ton rengimiz var ama daha tam olarak <laughs> mat olsun ama kırmızı mı olsa, sarı mı olsa, nardo gri mi, siyah mı olsa şimdi karar vereceğiz.
Evet. Ne yapacağımız konusunda herhangi bir fikrimiz yok.
Artık aracımıza başlayacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Sen arkadaki o ince ayrıntıyı alırsan çok mutlu olurum. Gel ben sana göstereyim o ayrıntıyı Ümit. Gel Ümit gel. Bak şu ayrıntı Ümit. Bunu mutlaka almalısın. Oğuzhan'cığım, arabanın kaputunu bir açar mısın?
Arabanın kaputunu mu?
Evet, kaputu bir açar mısın? Burada, burada çok önemli bir ayrıntı yatıyor. Evet. Evet, Ümit. Ümit çeker misin şunu Ümit? Bak burada kocaman bir imza var.
Kim yapmış bu motoru? David yapmış.
David imzasını da atmış. Bir buraya bir de cama mı?
O camın ne olduğunu bilmiyorum.
Ümit görüyor musun? Arabada boşluk yok. Motor bölümünde boşluk yok.
Arkada turbomuz var. Stok. Arabada herhangi bir şeyle oynanmadı.
Ümit, biz şimdi bu arabayı rengini yapacağız ya. Rengi yaptıktan sonra mutlaka otobana çıkmalıyız değil mi?
Kesinlikle.
Kesinlikle otobana çıkmalıyız Ümit.
Hız kuralları çerçevesinde bir otoban serimiz.
Evet, kesinlikle trafik kurallarına uyarak yüz yirmiyi geçmeden otobana çıkmalıyız bu arabayla. Ama öncesinde biz nereye gidiyoruz?
Tabii ki de renk seçmeye.
Gidelim rengimizi seçelim kardeşim.
Evet, bir rengimizi seçelim.
Rengimizi seçelim. Sonra çekimlere devam ediyoruz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar bu arada YouTube kanalına nasıl diyorduk? Ee, abone olmayı unutmayın.
YouTube kanalımıza abone olmayı, video eğer hoşunuza giderse beğenmeyi, hoşunuza gitmezse beğenmemeyi unutmayın.
<laughs> Teşekkür ederiz. Yoruma da bekliyoruz. Bu arada yorum da yapın. Hadi gidelim. Kardeşim bunun fan sistemi nasıl? Kliması maşallah.
Evet, kliması soğutuyor.
Kliması aynı soğuk hava deposu gibi ya.
En düşükteyken soğutuyor. Arada bir açıyorum, bir dakika bana yetiyor abi. Aynen, şu an bir olmasına rağmen buz gibi yapıyor zaten.
Oo.
Ki bunda ayrı bir özellik de var. Klima açıkken de eğer motor kendini soğutma ihtiyacı hissediyorsa klimadan kendi motoruna takviye yapabiliyor. Böyle bir teknoloji geliştirmişler.
Destek verebiliyor soğutmak amaçlı.
Aynen bu motora, bu motora özel.
Özelliğe bakar mısın Ümit? Görüyor musun? Motor ısındığı zaman kendine klimadan destek alıyormuş.
Kendine takviyeyi yapıştırıyor.
Soğutmak amaçlı. Vay be. Şeyin konsolun içinde kliması var mı? Soğutma. Muhtemelen burada da var klima. Soğutmak amaçlı.
Ha, orada yok abi.
Yok mu burada? Torpidonun içinde var mı?
Kaza önleyici devreye girdi.
Arabayı tanıtırken <clears throat> arabayı tanıtırken kaza da yapmayalım da.
Yok.
<laughs> Şey
Kendi otomatik fren sistemi var sağ olsun.
var mı? Gerçi olması lazım. Olması lazım. üç milyon. üç milyonluk arabada evet olması lazım. Hatta bir öğünde yemek vermesi lazım bence.
Bence bu arabanın artık bana bir getirisi olması lazım.
<laughs> Evet kardeşim. Neredeyiz?
Arabayla da yaptığım
Geldik şimdi rengimizi seçmeye. Kasım abinin oraya geldik. E, arabamızın rengini seçeceğiz.
İlk girdiğimde onu, o gözüme çarptı ama çok gri geldi.
Arkadaşlarımız Süleyman.
Yok bu bu senin, senin arabadaki orijinal e, gösterdiği
Süleyman'a da Süleyman şimdi
Ha, e, yetmiş yedi bin lira
kapı bu.
Oğuzhan'ı ikna etmeye çalışıyor.
ekstra olan, olan bu renk.
Rengi değiştirelim diye. Farklı bir renk yapalım diye. Ama Oğuzhan kesinlikle ikna olmuyor. <laughs> Süleyman bir şekilde ikna edecek Oğuzhan'ı, bana öyle geliyor.
Bunun bir tık daha kapalısını istiyorum.
Koyusu akşamleyin siyaha dönüşüyor.
Gün, gün ışığında da birazcık siyah olsun istiyorum. Bu birazcık çok daha gri.
Bu açık. Sen bunun koyusunu istiyorsun.
Evet.
Var, o da var.
Tamam, koyusunu alalım.
Bu da çok parlakmış abi.
Acaba hepsinden birer metre mi yapsak? <laughs> Kartela gibi arabanın üzerine.
Arka bu.
<laughs> Süleyman son noktaya gelmek üzere.
Bu.
İstediğimiz renk bu mu?
Baktığımda bu. Bir tık daha koyusu. Akşam zaten kapkaranlık.
Aynen.
Tamam.
Akşam mesela simsiyah görünüyor.
Sarı detaylar, yeşil detaylar mı diyorsun?
Yeşil.
Bakacağız. Bakacağız.
Abi arabanın kaliperleri de kırmızı.
Ya dışına
Ben kaliperleri ve kemerleri falan hiç ellemek istemiyorum. Orijinalini bozmak istemiyorum.
ya iç görsel ayrı.
Sadece renk değişimi tarafına girmek istiyorum.
Mesela bak senin
Arabayla bir gelirken ufak bir gazlama yaptık da.
Wow.
Orijinal ya.
Bu sporu sen yapıyorsun.
<laughs> Yapıyorsun bu sporu. <laughs> Evet Ümit, rengimizi seçtik. Aracımıza koyduk rengimizi. Şimdi gidiyoruz.
Çok güzel bir renk seçtik.
Mükemmel bir renk seçtik. İnanılmaz. İran halısı gibi arabanın üzerine attık.
Çok güzel olacak ya. Bakalım hayırlısıysa.
Şimdi gidiyoruz uygulamaya.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Evet. Geldik bir kaplamanın da sonuna arkadaşlar. Bakalım Oğuzhan kardeşimiz beğenecek mi kaplamasını? Kendisi de geldi. Onun da gözlerini kapattık. Bakalım Oğuzhan arabasını beğenecek mi? Araba bize göre çok harika oldu. Ayrıntıları vesaire. Büyük an gelsin. Oğuzhan da e, arabasını beğendikten sonra bir otobana çıkalım. Bakalım nasıl oluyor. dört yüz elli beygir araba var burada. Kaliper kapakları kırmızı. Jantlar mat siyah. Araba mat satin oldu. Çok iyi oldu bence. Bakalım Oğuzhan beğenecek mi? Oğuzhan'ı çağıralım mı? Gözleri kapalı bizi bekliyor. <laughs> Evet.
Evet, şu an çok heyecanlı. Hep bunu düşündü yani.
<laughs>
Hep gidip ne yapacağım, bu araba nasıl bir hale geldi diye merak ediyorum.
Abi güzel bir renk seçtik de bakmak istemiyorum ya. Bakmayacağım. Ya da şöyle bir bakacağım. Ben, ben kesin gözümü açarım gibi geliyor bana.
Bence artık karar anı. <laughs> Açmalısın kardeşim gözlerini.
Nasıl oldu?
Ya bize göre harikanın üstünde bir şey oldu ama
Abi biz rengi zaten güzel seçtik. Ama ama
Bence çok iyi olmuş, beğeneceksin.
aynen öyle.
çok merak ediyorum vallahi.
Çok beğeneceksin.
Bakalım beğenecek misin? üç, iki, bir diyelim. Acun abi gibi. Ee, gözlerini aç sen kardeşim. üç, iki, bir.
Nasıl ya?
Tepki vermedi.
Oğlum biz ne bekliyorduk? Ne oldu? Beğenmedim. Oğlum rengi kendi seçti.
Beraber almamış mı?
Evet. Nasıl?
Abi vallahi çok iyi.
<laughs> Aklımızı aldı. <laughs> Rengi beraber seçmiştik. <laughs>
Abi oyunculuğum var bak, oyunculuğum var. Abi çok güzel. Ama bağırmak için kendimi zor tuttum. Aa diye.
Ama, ama ilk izlenimi yaptı. İlk izlenimde o şeyi verdi.
Evet. Ben de diyorum ki rengi beraber seçtik.
Şaşırdık ya vallahi.
Ama içimden şöyleyim bak. Patladım, patlayacağım.
<laughs>
Şöyle miyim şu anda diye.
Ama ama her şeyimiz dört dörtlük oldu. Bir de arabayı otobanda denemek isteriz.
Kesinlikle. Bak kesinlikle.
üç yüz katran var. üç yüz katran var arabada. dört yüz elli beygir.
Abi çok güzel olmuş ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Vallahi emeğinize sağlık ya.
Şimdi nereye gidiyoruz? Otobana.
Şöyle mi yapalım? Şöyle yapalım. Şimdi hep beraber yapalım.
Ha.
Otobana gidiyoruz.
Hadi hep beraber otobana gidiyoruz. <laughs> Ümit, biz böyle yapıyoruz ya. Bu eller bitince otobanda düşür bizi.
Evet, tam otobanda şöyle.
<laughs>
O zaman size bir kere daha yapalım. Üçünüzü birden toplayayım bir araya.
Tamam.
Hadi o zaman.
Evet, evet topladım.
Bir, iki, üç.
Başla.
Yok, baştan baştan.
<laughs> bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Bir teste geldik. Şimdi otobana çıkıyoruz arabayla. Sağdan.
Hemen çıkalım.
Otobana çıkıyoruz. Herkes abdestini aldı. Üç kulüp Allah bir elham okuduk. <laughs> Şimdi
O kadar da çok bir şey yapmayacağız ya.
<laughs>
Allah Allah. Şimdi
Zaten biz böyle diyenlerden korkuyoruz.
Bir deneme sürüşü yapacağız şimdi.
Denemeden kastımız sıfır yüz elli. sıfır yüz elli yüz yetmiş o kadar.
Aynen öyle. Bir de launch testi yapacağız.
Evet, launch'u hiç denemedim. Şurada dörtlüyü yakıp denemek istiyorum hatta.
İleride boş yerler var. Orada deneyebiliriz. Evet.
Sakin sakin. Bu kadar işte arkadaşlar.
Yani yapacağımız hepsi bu yani.
<laughs>
Bir sohbet olacak.
Bu muydu?
Bir muhabbet.
yüz.
Hani otobüslerde yapıyorlar ya. Bu muhabbeti yapmaya çalışıyoruz şimdi. İleride Starbucks var. Kahvemizi alalım. Yudumlayarak muhabbet edelim.
İlerleyelim.
Araba hakkında yorumlarımızı yapalım. Konuşalım kardeşim. Ama lütfen rica ediyorum sen üç bin yedi yüz devirin altına düş.
üç bin yedi yüz devirin altına
iki bin altı yüz olsun böyle şey.
şöyle. Sakin, sessiz.
Bir Cengiz Kurtoğlu açalım.
Cengiz.
<laughs> Bu şekilde işte yavaş yavaş gidiyoruz Ümit. Ama arabanın içindeki ambiyans çok iyi değil mi?
Evet. Evet, güzel.
Bu ışıkları istersek arkadaşlar çingene kırmızısı da oluyor.
Her şeyi yapabiliyoruz.
Her türlü kontrol elimizde.
Mesela şu çok güzel.
Görüyor musun Ümit? Bildiğin çingene kırmızısı oldu. <laughs> Şimdi burada bir şarkı girmeli.
Onu telifsiz olarak Ümit ayarlar.
Telifsiz olsun.
Evet Ümit. Tam burada çukurdaki <laughs> Mokalli, Mokalli var ya, onu girmelisin. <clears throat> Sağdan.
Düz mü? Sağ olun.
Evet tamam. Ver bakalım gelsin Ümit. <laughs> Tamam. Biz de böyle sohbet muhabbet eder, ederek giderken sen çekimini yap. Arada sırada dışarıyı da çek. Bak orada uçaklar uçuyor. Onur'u da çek.
Onun Allah belasını vermiş.
<laughs>
Nereye geldiğine şaşırdı adam. Ne güzel evime gidecektim. Benim burada ne işim var ya? <laughs> Ben aslında yoktum.
Biz toplantıya gidecektik kardeş.
Sonra çok güzel bir araba vardı. Sahibini merak ettim. Sahibi geldi. Bir buçuk milyon takipçisi var adamın.
İki buçuk milyon.
Bir buçuk mu? İki buçuk. <laughs>
Pardon, iki buçuk. <laughs> Faizler arttı malum. Takipçiler de arttı. Güzel kafalar. Güzel kafalar. İyi ki de tanıştık. Oğuzhan enerjisi müthiş bir adam.
Çok yorgun ve enerjisi müthiş bir adam.
Yani o kadar çok içerik üretmiş ki adam artık yıpranmış. Ya öyle bir geldi ki babam geldi sandım ya.
Harbiden çok yorgun geldim ya. Niye öyle oldu?
Yılların yorgunluğu çocuğu <laughs> mahvetmiş.
Var var. Var var. Dört yıllık yorgunluk var üstümde. Burada bir sağa çekeceğim.
Ümit, kamerayı sana çevirdim abi, niye demedin? Bak ileride benzinlik var kardeşim. İstersen orada da deneyebiliriz.
Benzinliğin oradan kalkar mıyız lan?
Bence kalkarız ama sen istersen burada da kalkarız. Hiç sıkıntı yok.
Hiç denemedim de o yüzden.
Peki. Bismillahirrahmanirrahim.
Nasıl bir
<laughs>
O nasıl bir basıştı? Kalçamın bir tarafını kaybettim. <laughs>
Yemin ediyorum <laughs> koltuğa yapıştırdı bizi.
İlk defa yaptım ben de.
<laughs>
Oha çok iyiydi ama ya. Terledim lan. <laughs> Soyunuyorum ben. Şu an soyunuyorum.
Ümit.
Bir şey söyleyeyim mi? Beni de bir şey bastı.
<laughs>
Sıcaklık bastı yani.
Terledim oğlum.
Ümit sen kamerayı nereye tutuyorsun Ümit, farkında mısın?
Ben çok çok ben şu an Ümit'i çok merak ediyorum. O kameraya ne oldu?
<laughs> Kamera aşağı doğru duruyor.
Şey, kamera kaydı mı o esnada?
Yok böyle bir sabitlemeye çalıştım da yemedi yani.
Ay ben yıllardır bu götümü böyle rahat oturtmak için çok uğraştım. Adam yirmi beş yıldır yapamadığım şeyi bir anda yaptı ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
<laughs> Bu götüm.
İlk defa ben de yarışma şey kalk moduyla kalktım.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk defa bana bu jesti yaptığın için teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir kez daha olabilir vallahi. on numara ya. Sırf bunun için daha iyi alınır bu yani. Öyle söyleyeyim. <laughs>
Çözelim.
İleride boş bir arazide deneyelim.
Devam et abi.
Ama çok iyi oldu ya.
Dedim ya.
Bir yandan hislerini alalım abi.
Kardeşim çok heyecanlandırdı bizi. <laughs> Maşallah bayıldım. Ee, ben şimdi sipariş vereceğim Oğuzhan'la beraber aldığı yerden. Hemen bir tane de ben alacağım. Zaten dört beş aya geliyormuş. Yani önümüzdeki sene Allah izin verirse gelecek.
Evet, dört beş ay sonra bizimle.
<clears throat> Aynen öyle. dört beş ay sonra <clears throat> biz de beraber bir İzmir yaparız herhalde.
Biz hız kuralları çerçevesinde şöyle yüz elli ile gidelim.
Tabii kesinlikle hız kurallarını hiç geç, ezmeyeceğiz, geçmeyeceğiz.
Tabii.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik ama çok eğlenceliydi.
Bence de çok keyifli oldu.
Mükemmel oldu. Sohbet ederek, muhabbet ederek, güzel güzel çevremizi takip ederek, bütün kurallara uyarak arabayla, otobanda gezdik, dolandık, arabamızı kapladık. Çok neşeli bir kaplama oldu bu.
Evet.
Bence öyle mi kardeşim?
Bence de. Ben de çok keyif aldım.
Ümit sence?
Bence de aynen öyle.
Onur sence?
Ee, benim için değişik bir tecrübe oldu. Hayatım boyunca hep bu sağlam oturmayı istemiştim. Bugün çok sağlam oturttular beni. <laughs> O yüzden teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek, her zaman.
<laughs> Sen ne zaman istersen.
Teşekkür ederim dostlar.
Sen ne zaman istersen.
<laughs> Ee, benim zaten tanışmam çok tesadüf ve değişik bir şey oldu. Benim hayatım boyunca hep gerçekten sağlam oturmam gerekiyordu ve Oğuzhan dedi ki ben seni bugün çok güzel oturtacağım dedi. Çok güzel oturttu. Sesim niye gitti onu anlamadım. <laughs>
Ee, hepimize ufak da olsa <laughs> bir şeyler oldu ama çok güzel de oldu.
Evet abi.
Ee, arkadaşlar böyle güzel videoların devamını gel devamının gelmesini istiyorsanız, isterseniz yorumlarda buluşalım. Sizin fikirlerinizi de almak istiyoruz. Nasıl video çekmemizi istersiniz? Nasıl videoların gelmesini istersiniz? Yorumlarda bize Sunarsanız biz de güzel videolar çekeriz. Ee, ayrıca beğen butonuna basmayı ve e, abone olmayı unutmayın. Uğraşıyoruz. Sizlere güzel şeyler çıkarmak için uğraşıyoruz arkadaşlar. Onur, sen bir şey söyleyeceksin galiba.
Helal olsun Engin Bey. Helal olsun.
O zaman bir alkışlayalım <laughs> hep beraber.
Oğuzhan Bey siz alkışlamayın lütfen. <laughs>
Tamam, ben tutmaya başladım direksiyonu tekrardan.
O direksiyonu sağlam tut. <laughs> Hayallerimiz var daha. Biz senin gibi değiliz.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Mutlu kalın.
Mutlu kalın, hoşça kalın.
Biz de inşallah öyle kalmaya çalışıyoruz.
İnşallah evimize sağlam gitmeye çalışıyoruz. Kapat kapat.